Şimdi aslında fotoğrafın tamamını izlememiz lazım ki ne oluyor, ne bitiyor anlayalım. <clears throat> Önce bu konu nereden ortaya çıktı? Ben geçtiğimiz hafta parlamentoda nöbetçi grup başkan vekiliydim. Arkadaşlarım bana resmi gazetede bir sözleşmenin imzalandığını ve Erdoğan'ın bunu bir karar olarak deklare ettiğini ifade ettiler. Getirttim, baktım, Ruanda ile Türkiye arasında yaklaşık 5 yıl önce bir anlaşma imzalanmış ve bu anlaşmanın onaylanması lazım. Erdoğan bunu imzalamış ve onaylamış. Normal şartlarda uluslararası anlaşmalar parlamentoya gelir ve orada tartışılır enine boyuna. Ülkenin ulusal çıkarlarına ne kadar uygun onlara bakılır. Destekleyenler, muhalif olanlar kamuoyunun gözünün önünde tartışılır ve onaylanır. Mesela geçtiğimiz Perşembe günü biz 4 tane uluslararası anlaşma imzaladık. Bu hep böyle olur. Fakat ilginç bir şekilde Erdoğan bunu imzalamış. Ama artık Türkiye'de hiçbir şey ilginç değil. Hiçbir şey anormal karşılanmıyor. Tek adam düzeninde Erdoğan ben bu sözleşmeyi, uluslararası anlaşmayı imzaladım deyip yürürlüğe koymuş. Peki burayı anladık. Neden Ruanda? Neden bir turizm işbirliği anlaşması? Bunun öncesinde neler oldu? Bir parça İngiltere'den süreci bildiğim için biraz olayın üstüne gittim. Bakın 2015 yılında İsrail Ruanda ile bir anlaşma yapmış. Ve kendi ülkesi sınırları içerisinde girmiş, yani İsrail'e kaçak yollardan girmiş, iltica talep eden insanları para karşılığı Ruanda'ya göndermek üzere bir anlaşma yapmış. Ne kadar para ödemiş, kaç kişi gitmiş bilmiyoruz. Fakat buna benzer bir anlaşmayı İngiltere geçtiğimiz yıllarda imzaladı. Fakat bir türlü hayata geçiremedi. Uluslararası İnsan Hakları Mahkemesi'ni veya üst mahkemeyi devreye soktular. Nihayetinde parlamento bunu onayladı. Bu esnada ilginç bir şey yaptı İngiltere. Gelen kaçakları ülkesine koymadı. Çok büyük gemilerle otel gemi yaptı. Manş Denizi'nde bu otel gemileri tuttu ve sınırlarına dahi sokmadı. İnsanları bu otel gemilerde on binlerce insanı barındırdı. Ve parlamento bunu onayladıktan sonra da şimdi geçtiğimiz günlerde Ruanda'ya bunları göndermeye başladığını duyduk, biliyoruz. Peki nasıl gönderiyor? Kişi başına 3000 pound diyor ki gönüllü gitmek istersen ben sana 3000 pound para veriyorum. İstemezse zaten zorla gönderecek. Bunun karşılığında da Ruanda'ya bir para veriyor. İlk etapta 120 milyon pound'tan bahsediliyor. Şimdi bu aslında çok vahim bir durum. Ruanda çok fakir bir ülke. Kişi başı milli gelirinin 800-850 dolar civarında olduğu söyleniyor. Coğrafi büyüklüğü ise Lale Hanım aşağı yukarı Sivas, o kadar bile yok. Sivas'tan da küçük coğrafi büyüklüğü. Küçük küçük ülke.
Evet.
Ve böyle bir coğrafyaya tam 13-14 milyon nüfus sıkışmış.
90'lı yıllarda birçoğumuz hatırlayacak, orada bir iç savaş çıktı. Kabileler arasında 800 bin kişi katledildi orada bu iç savaşta, kabilelerin yaşadığı savaşta. Sonra Ruanda bir komşu ülkeyi işgal etti. Hala onunla çatışması devam ediyor. Afrika'nın ortasında denize kıyısı olmayan, hiç kimsenin turizm yapmayı aklına bile getirmeyeceği, altyapısı olmayan, yolu olmayan, denize kıyısı olmayan bir kabile ülkesi. Sayın Erdoğan da diyor ki biz turizmimizi geliştirelim. Hadi bakalım Ruandalılar gelin oturalım beraber turizm yapalım. Şimdi nasıl turizm yapacaksınız? Bir Ruandalı 800 dolar yıllık kişi başı milli gelir ki bunun da cebine giren para değildir. Yani o devletin gösterdiği rakamlardır. Onun cebine 300-400 dolar para girer yılda. Bununla gelecek İstanbul'da, Antalya'da tatil yapacak. Mümkün değil böyle bir şey olmaz. Bunun arkasında Sultanoğlu var.
Yani.
Tam da İngiltere'nin imzaladığı anlaşmanın arkasından Sayın Erdoğan apar topar bu sözleşmeyi, iki ülke arasındaki sözleşmeyi imzaladı. Şimdi problem şu. Bakın Ruanda'da Türkiye'ye gelmek isteyenler ne yapıyor? Normal şartlarda bir vize alması gerekiyor. Bu vizeyi kim ne alıyor? Bu vizeyi bizim Dışişleri Bakanlığı'ndan almıyor. Oradaki aracı şirketlerden alıyor. Biz biliyoruz ki maalesef o aracı şirketler geçtiğimiz yıllarda birçok yolsuzluklara ve ahlaksızlıklara bulaştılar. Rüşvetle bu ülkeye bir sürü insanı soktular. Ve şimdi bu aracı şirketlerin olduğu bir dönemde Ruanda gibi ülkeden insanlar kalkıp gelecek buraya. Daha da vahimi, hususi pasaporta sahip olan insanlar hiç vize almadan gelecekler. Peki biz biliyor muyuz yani rüşvetle veya o ülkenin kendi iç dinamikleriyle, hatırla, gönülle insanlara hususi pasaport verilmeyecek? Bunu kim söyleyebilir? Elbette verilebilir. Şimdi böyle bir durumda biz Türkiye'yi korumayacak mıyız? Kollamayacak mıyız? Doğu sınırınızı açmışsınız. Oradaki mayınları 50 bin mayını 3 yıl içerisinde temizlemişsiniz ve bunu da yaparken Avrupa Birliği ama ne olursunuz doğu sınırlarınızı temizleyin, mayınları kaldırın ki kaçaklar, göçekler apar topar gelsin sizin ülkenizde kalsın diye size para vermiş. Almışsınız bu paraları. Doğu sınırından 50 bin mayını temizlemişsiniz. Bu arada birilerinin de cebine para boca etmişsiniz. 500 küsür bin Afganlı genç erkek elini kolunu sallaya sallaya bu ülkeye gelmiş. Kim bunlar? Amerika ile beraber savaşmış, kendi ülkesine ihanet etmiş adamlar. Kim bunlar? İngilizlerle beraber kendi ülkesinde, kendi topraklarında savaşmış insanlar. Karıları var mı? Yok. Çocukları var mı? Yok. Neyle geliyorlar? Sırt çantasıyla. Ne var sırt çantalarında? Metamfetamin var. Dünyada en fazla metamfetamin üretilen ülke hangisi? Afganistan. Niye? Çünkü metamfetaminin ham maddesi, konuştuk bunu sizin programlarınızda, efedra bitkisidir ve efedra Afganistan'da yetişir. 2021 yılında başladı özellikle bunların bu ülkeye akın akın gelmesi ve işgal etmeleri. Açın Emniyet Genel Müdürlüğü'nün istatistiklerini. 2021'den sonra bu ülkede metamfetamin kullanımı ve yakalanma oranları zirve yapmış.
Dolayısıyla böyle bir rezil durum var. Aynı şekilde Türkiye'nin güney sınırındaki süreç de buna benzer bir şekilde yaşanmış ve 10 milyona yakın kaçak göçmen bir şekilde bu ülkeye gelmiş. Onların terk ettiği alanlarda bugün Kuzey Suriye'de PYD, YPG terör devleti kuruluyor. Aynen Kuzey Irak'ta olduğu gibi. Büyük Orta Doğu Projesi'nin devamı bir süreç Türkiye ile karşı karşıya. Ve maalesef şimdi kalktı Sayın Erdoğan Ruanda gibi bir ülkeyle bizim turizmimizi kalkındıracak. Böyle bir anlaşma. Akıl alır gibi değil. Akıl alır gibi değil.
Evet. Gerçekten öyle Turhan Bey. Şimdi sizinle daha önce yaptığımız yayınlarda da çok ilginç bir olayı ortaya çıkarmıştınız. İngiltere'nin çöpleriyle ilgili çok iyi hatırlıyorum. Hatta bu Covid dönemlerinin sonlarına doğruydu yanlış hatırlamıyorsam. Gökhan Akay diyor ki İngiltere'nin çöpünü aldık yetmedi, bir de deport ettiği kriminal sapıkları alacağız. Aşağılanmaya doyamadık diyor. Hakikaten yani bu Avrupa ülkelerinin nedense Türkiye'yi bu tür konularda her defasında tampon ülke olarak görmesinden bir türlü vazgeçemiyorlar. Neden böyle? Ne alınıyor karşılığında? Nedir bu hayır diyemediğimiz işin sırrı?
Siz kendinizi nasıl görürseniz, kendinizi hangi pozisyona koyarsanız dünya da sizi öyle görür. Dünya da sizi öyle değerlendirir. Sözüm ona dünya liderisiniz. Sözüm ona bölgede oyun kurucusunuz. Gelenler muhacir, siz ensarsınız. Herkese kapı açıyorsunuz. Herkese kucak açıyorsunuz. Bir dünya terörist, bir dünya mafya babası doldu bu ülkeye. AKP döneminde ev satılarak, bankalara para konularak vatandaşlık verilen aile, bakın birey demiyorum, aile sayısı 400 bini buldu. 400 bin aileye bu ülkede vatandaşlık verildi. Bu ülkenin toprakları satılarak, bu ülkede evler satılarak. Ve ne dedi geçtiğimiz yıllarda hatırlayın Binali Yıldırım başbakan olduğu dönemde. Dedi biz bunları burada tutmazsak Avrupa'ya terör ihraç edeceğiz dedi. Avrupa'nın güvenliğini sağlıyoruz dedi. Ya bir insan bunu nasıl söyler? Aksi halde teröristler Avrupa'ya gidecek. Biz bunları kendi bünyemizde barındırıyoruz diyor. İzleyicilerimizden biri, ismini takip edemedim, bağışlasın, çok önemli bir konuyu ifade etti. İngiltere'den, Avrupa'dan gelen çöpler. Bakın İngiltere'den on binlerce çöp geldi bu ülkeye. Bu çöpler meyve çöpleri değil, evsel atıklar değil Lale Hanım. Bu çöpler uzun yıllar doğada yok edilemeyecek plastik atıklar. Plastik atıklardan söz ediyorum. Sadece İngiltere'den de değil. İspanya'dan geldi, Fransa'dan geldi, İtalya'dan geldi. On binlerce ton, konuştuk bunu sizin programlarınızda. Nerelere geldi? Adana'ya geldi, Antep'e geldi. Çevre Bakanı'na soruyoruz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı'na. Arkadaş kaç ton çöp geldi? Nereden geldi? Niye alıyorsun bu çöpleri? Türkiye'nin neresine koyuyorsun? Cevap yok, cevap vermiyor. Niye? Çünkü adam devletin özel uçağıyla kendi memleketine gidiyor. Kayseri'ye gidiyor. Keyif yapacak orada. Ya böyle bir rezillik olur mu? Sana bir milletvekili soru soruyor. Sen bürokratsın, seçilmiş bir adam değilsin. Kardeşim bu çöpleri niye alıyorsun milletin başına bela? Cevap vermeyeceğim sana diyor.
İngiltere'de Allah'tan orada namuslu çevreci insanlar Greenpeace çöplere GPS cihazları taktılar. Ve takip ettiler bu çöpler nereye gidiyor diye. Çöpler İngiltere'den çıktı, Manş'ı geçti, önce Fransa'ya geldi, Almanya'ya gitti, bir ara Polonya'ya uğradı. Oradan Doğu Avrupa'ya geldi, oradan Türkiye'ye, en son Antep'te sonlandı. Ve bununla ilgili Greenpeace yetkilileri İngiltere'de kalktılar, başbakanlık konutunu bastılar. Bakın Türkiye'nin hakkını onlar koruyor. Dediler ki siz çevreye ihanet ediyorsunuz, parasını harcayın, ne kadar vermeniz gerekiyorsa verin, bu çöpleri burada tutun. Ve yapmadılar bunu. Oluk oluk Türkiye'ye tonlarca çöp getirdiler. Arkasında maalesef ve maalesef yine siyasi bağlantısı olan, yani iktidarla bağlantısı olan şirketler var. Teröristini alırsınız, mafyasını alırsınız, metamfetamin taşıyanlarını alırsınız. 10 milyona yakın neydi belirsiz Suriyeli'yi alırsınız. Başımıza bela edersiniz. Şimdi Ruanda derdi var başımızda. O da yetmiyor. Avrupa'nın çöplerini de alırsınız. Ya bu kadar güzel memleket, bu kadar güzel coğrafya. Doymadınız mı ihanet etmeye? Doymadınız mı kötülük etmeye bu topluma ya? Akıl alır gibi değil yaptıkları. Ben de parlamentodayken bu konu gelince gündeme getirdim. Ve ne oldu biliyor musunuz arkasından? Bir Allah'ın kulu AKP'li bana cevap vermedi. Ne bakan, ne AKP'nin grup başkan vekili, ne bir milletvekili. Sanki biz Rusya'da yaşıyoruz, sanki Kuzey Kore'de yaşıyoruz. Sanki burada ne bileyim bir otokratik acayip bir rejim var. Kalktı İletişim Başkanlığı bir açıklama yaptı. Dezenformasyon bilmem nesi diye bir açıklama yaptı. Ya sen benim muhatabım değilsin ki. Sen kimsin de bana cevap veriyorsun? Ben milletvekiliyim. Ben bunu TURHAN ÇÖMEZ olarak sormuyorum sana. Millet adına soruyorum. Ondan sonra çıktı Ruanda Büyükelçiliği, gördün mü TURHAN ÇÖMEZ diyor. Bak İletişim Başkanlığı ne söyledi diyor. Türkiye'de rejimi ne hale getirdiler? Türkiye'de parlamentoyu ne hale getirdiler? Millet iradesini ne hale getirdiler? Ama hiçbirisini dinlemeden nerede bir platform bulursak, ekran bulursak, YouTube kanalı bulursak, mecliste alan bulursak bunların yaptığı rezillikleri, bu ülkeye yaptıkları ihaneti tek tek anlatmaya devam edeceğiz bu millete.
Evet. Siz bu ve benzeri konularda en çok çalışan, en çok araştırma yapan siyasetçilerden birisiniz. Bir vatandaş olarak, bir gazeteci olarak da ayrıca teşekkür ediyorum Turhan Bey. Halkın bu konuda aydınlanmasına çok katkınız var. Şimdi bu Filistin meselesiyle de bağlantılı olabilir mi? Onu da sormak istiyorum. Çünkü bir takım işte yollar çiziliyor. Bu Ruanda ile yapılacak anlaşma sonrasında İngiltere'nin süreceği bu artık kaçaklar diyeceğim, istilacılar diyeceğim. Zaman zaman İngiltere'ye de gidiyorsunuz. Orada da benzeri şeylerin yaşandı. Mesela Fransa'da en son dün gördüm bir video. Yine bir işte kaçak diyeyim, göçmen diyeyim, saldırıda bulunuyor. Elinde bıçak var ya da falçata, ciddi anlamda yaralıyor vatandaşları ve polisin müdahalesiyle sanıyorum vuruluyor. Yani çok ciddi olaylar oluyor Avrupa'da da ama Türkiye gibi değil tabii. Bu kadar yaygın değiller sanıyorum. Orada mesela sizin dikkatinizi çeken İngiltere'de neler oluyor bu anlamda?
Bakın, İngiltere kendi sınırlarını korumak için azami ölçüde dikkat ediyor. Para harcıyor, güvenlik önlemlerini arttırıyor. Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz aylarda İngiltere ile Türk polisi arasında bir anlaşma imzaladı ve İngiliz yetkililer gelip Türkiye'de görev yapmaya başladılar. Biz bunları çok sorduk. Biz niye bunları İngiliz basınından duyuyoruz da senden duymuyoruz diye İçişleri Bakanı'na hesap sorduk. Umurlarında bile olmadı. Şu anda kendi sınırlarını ta Türkiye'den korumak için İngiliz yetkililer Türkiye'de bulunuyor. Adam ne yapıyor biliyor musunuz? Belki izleyicilerimiz bunun farkında değil ama ben şunun altını bir çizmek istiyorum. Dünyada 4 tane ülke var Lale Hanım. 1. İsrail. 2. İngiltere. 3. Amerika. 4. Kanada. Havaalanına gidin. Bugün Amerika için yolculuk yapmaya kalkın. Hadi sizi de bıraktım. Diplomatik pasaport taşıyan bir milletvekili olarak ben VIP servisinde bekliyorum. Ne yapıyor Amerikalı biliyor musunuz? Ben diyor senin Türk polisine güvenmiyorum diyor. Benim yetkili şirketim var. Benim pasaportumu alıyor. Bakın benim pasaportumu elimden alıyor. Türk polisinin elinden alıyor. Ta aracı şirkete götürüyor. Aracı şirket onun sahi mi, sahte mi ne olduğunu didik didik ediyor. Kendi hükümetine bildiriyor. Ondan sonra benim uçağa binmeme izin veriyor. Bana yapılan muamele bu. Bu kabul edilebilir bir şey mi? Ama adam kendi açısından haklı. Diyor ki ben sınırlarımı koruyacağım.
Yani.
Sokmayacağım kendi ülkeme yabancıyı. Bakın Türkiye'de kendi vatandaşlarımızın, Türk yurttaşlarının ortalama nüfus artış hızı, doğurganlık oranı %1,5 civarında. Bunların %5,5-6. 2050'li yıllarda demografik yapı alt üst olacak. Türkiye'nin kalbine demografik mayınlar yerleştiriyorlar. Güvenlik problemleri ayrı, ekonomik sorunlar ayrı, bu ülkeye getirdikleri bir sürü yanlış işler ayrı, taşıdıkları metamfetamin ayrı, bir takım silahlar ayrı, mafyanın gelip yerleşmesi ayrı, bunların hepsi ayrı ama tarihi bir risk var Türkiye'nin önünde. 2040'lı 50'li yıllarda sizin çocuklarınız, bizim çocuklarımız, yavrularımız, torunlarımız bambaşka bir ülkede yaşayacak. Bunu defalarca söyledim. Yine bir kere daha söylüyorum. Bu ülkenin kalbine sokulmuş demografik mayındır. Bunların her biri. Ve bu Büyük Orta Doğu Projesi'nde yapılmış planlı bir süreçtir. Bakın yıllarca Lale Hanım Türkiye'yi bölmek, parçalamak için her şeyi yaptılar. Olmadı. Bizi birbirimize düşürdüler. Kürt-Türk çatışması çıkartmak istediler. Olmadı. Günün sonunda biz aynı topraklarının, Anadolu'nun kadim kültürünün evlatlarıyız. Asla kavga etmeyiz. Benim için herkes eşit ve birinci sınıf vatandaştır. Ve biz kucaklaşmayı biliriz. Sağ sol dediler, olmadı.
Alevi Sünni dediler, olmadı. Çünkü biz bu toprakların kadim değerleriyle yetişmiş insanlarız. Anadolu çocuklarıyız. Asla ve asla biz birbirimizle kavga etmeyiz. Çanakkale'de beraber mücadele etmişiz. Doğu cephesinde beraber çatışmışız. Güney cephesinde bu toprakları birlikte korumuş ve kollamışız. Asla birbirimizle kavga etmeyiz. Ve bu gerçeği bilenler bu ülkenin başına mülteci belasını soktular. Ve bu mülteci belası önümüzdeki yılların Türkiye için en büyük tehditlerinden bir tanesi olacak. Geçtiğimiz günlerde Adalet Bakanı'na bir soru önergesi verdim. Kaç tane bu ülkede yabancı tutuklu kişi var cezaevinde diye. 11 bin küsür. Sadece geçtiğimiz ay onlarca olay yaşadık biz. Ölümlü, vurdulu, kırdılı, bıçaklamalı bir türlü rezil olay yaşadık. Sadece geçtiğimiz ay. Bunun Türkiye'nin emniyet birimlerine bizim sırtımızdaki masrafı ne olduğunu düşünüyor musunuz? Düşünebiliyor musunuz? Ekonomik külfeti ayrı. 120 milyon Suriyeli'ye poliklinik hizmeti verdik biz. 4 milyon Suriyeli'ye ameliyat hizmeti verdik ya. Şu anda benim vatandaşlarıma konuşacağız sağlığı. Benim vatandaşlarıma randevu veremiyor Sağlık Bakanı. Randevu alamıyor insanlar. Aylar sonrasında randevu alıyor. Ben mecbur muyum bu 10 milyon Suriyeli'ye bakmaya? Yani bu ülkenin vergilerini biz veriyoruz. Atalarımız savaşmış Çanakkale'de. Bu toprakların sahibi biziz. Biz mecbur muyuz bu ülkenin? Ya misafirse, savaştan kaçmışsa bitti artık savaş ya. Savaş mavaş kalmadı Suriye'de. Esad diyor ki affettim kardeşim gelin diyor. Dönsenize topraklarınıza. Hayır diyor Tayyip Erdoğan. Ben diyor dünya lideriyim diyor. Ben göndermeyeceğim diyor. Ben ensarım, onlar muhacir diyor. Niye? Çünkü Orta Doğu'yu yönetecek kendisi. Akıl alır gibi değil. Korkunç bir riskle ve tehlikeyle karşı karşıyayız. Şimdi az önce ifade ettim. Özellikle mülteciler bu ülkenin başına bela edildi. İkinci bela ne biliyor musunuz? Her yerde söylüyorum. Türk tarımını planlı bir şekilde çökertiyorlar. Çünkü biliyorlar ki bu ülke karnını soğanla da doyurur, birbiriyle kucaklaşır. Bu ülkenin asil evlatları, Anadolu kültürünün asil çocukları o toprakları korur. Aç bırakalım dediler. Tütünü bitirdiler, pancarı bitirdiler. Şimdi ne oluyor? Rize'de Türkiye dünyanın en fazla çay üreten ülkelerinden bir tanesiyiz. Dördüncü ülkesiyiz dünyada. Türkiye'de günde 250 milyon bardak çay içiliyor. Ama çay üreticisini bitirmek için ellerinden geleni yaptılar. Çaykur zarar ediyor. Çay üreticisi feryat ediyor. Önümüzdeki yıl çay hasadı yapamayacak hale geldiler ve getirildiler. Tarım planlı bir şekilde çökertiliyor. Biraz sonra yeri gelirse hayvancılığın ne hale geldiğini, tarımda diğer alanlarda, buğdayda neler yaptıklarını, ihanete veren süreçleri size tek tek anlatacağım. Dolayısıyla Türkiye'yi hem tarımını bitirip aç bırakmak istiyorlar. Öte yandan sınırlarını güvensiz hale getiriyorlar. Bununla beraber Türkiye'nin kalbine 10 milyon demografik mayın soktular.
Bunları Türkiye'nin içine yerleştirdiler. Hadi bakalım buyurun halledin dediler. Daha hiçbir sorun yaşamadık biz Lale Hanım. Bakın aradan bir 3 sene geçsin, 5 sene geçsin. Sadece ekonomik külfetinden bahsetmiyorum. Güvenlik tehdidinden bunlar gettolaşmaya başladılar.
Evet.
Bazı mahallelerde girmeniz mümkün değil. İşte ben size Bandırma'dan sesleniyorum. Kendi seçim bölgemden. Marmara Adası var şurada az ileride. Gidin Marmara Adası'na. Hemen kuzeyinde Marmara Adası'nın Saraylar beldesi vardır. Beldenin nüfusu 3000. Beldede kaçak 2000 kişi var. Bunların bir kısmı Afganlı, bir kısmı Suriyeli. Hepsi erkek, genç. Cuma günleri tatil adada. Ve cuma günleri beldenin kadınları sokağa çıkamıyor ya. Sokağa çıkamıyorlar. Ve bunların hepsi kaçak çalışıyor. Sigortası yok. Kıdem tazminatı yok. Hiçbir hakları yok. Gittim konuştum birçoğuyla. Kamuoyuyla da paylaştım. Belgeleri, bilgileri, videoları var. Ne yapıyorsunuz kardeşim dedim. Bir kıt kanaat Arapça da konuşabiliyorum, anlıyorum da. Ne yapıyorsunuz bu paraları dedim. Kazandığımız paraları götürüp ülkemize, dolara çevirip ülkemize gönderiyoruz diyorlar.
Ya.
Böyle bir ülke ayakta durur mu? Böyle bir ülkenin ayakta durması mümkün değil ve Ankara'da aymaz bir iktidar var. O sebeple diyorum ki hepimize düşen tarihi bir sorumluluk var. Siyaset üstü bir sorumluluk. Ondan dolayı medyaya, aydınlara, Türkiye için yüreği çarpan hassas insanlara, yurtseverlere, hepimize tarihi bir sorumluluk düşüyor.